Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Renault Megane 3'lerin tavan lambaları nasıl değiştirilir bunu anlatacağım. Öncelikle araçta kullanılan iç aydınlatma ampullerinden biraz bahsedelim. Araçta standart olarak W5W kodlu T10 dipsiz duy tipli bir ampul kullanılıyor. Bunlar normal 12 volt 5 watt halojen ampuller. Bunlar sarı ışık veriyor. Ben aracımdakileri değiştirmek istedim. Onun için de yurt dışı kaynaklı bir siteden şu şekilde led ampul modülleri satın almıştım. Aracımda kullandığım ampullerden ortadaki patladı. Led olanlar. Şimdi bunu değiştireceğim. Değiştirirken de nasıl yapıldığını göstereceğim. Üst panel iki parça. Gözlüklüğün olduğu kısım ve çerçeve bir parça. Lambaların olduğu bölüm ikinci bir parça. Lambaların olduğu bölümü çıkartmak için şu şekilde bir trim aparatı kullanıyorum. Aparatı lambanın alt tarafından tutup bastırıp aşağı çektiğiniz zaman kendiliğinden çıkıyor. Bir soketimiz var. Sokette 3 adet kablomuz var. Bu kablolara göz atacak olursak şu arka tarafta görünen siyah kablo şase, ground hattımız. Kırmızı kablo direkt 12 volt elektriğimiz. Pembe kablomuz ise kapıları açtığımız zaman ya da iç aydınlatma lambalarına bastığımız zaman otomatik olarak yanan ve dim olan tesisatın kablosu. Soketin bir mandalı var. Gayet basit. Basıp çektiğimiz zaman soket yerinden çıkıyor. Bu şekilde çıkarttım. Tepe lambasının arka tarafında böyle bir yapı kurmuşlar. Tamamen metal. Herhangi bir kablo falan yok. Bunun sebebi de lambalarda oluşan ısıyı metal yüzeye yayıp soğutmayı sağlamak. Böylece araba içerisinde ya da tavanda herhangi bir yangına sebebiyet vermesini engellemek. Bu parça da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Onu da şöyle söküyoruz. Şuralarında tırnaklar var. Bu tırnaklardan açınca, birazcık gerdirince ön kapak çıkıyor. Tırnakları biraz zorlayınca ön kapak zaten çıkıyor. Lambalar şu şekilde takılı. Mevcut ledler. Tabi bu ledler çok genelde kaliteli olmuyor. Ne marka alırsanız alın belli bir süre sonra böyle pırpır yapmaya başlıyor, göz kırpmaya başlıyor. En sonunda da bozulup gidiyor. Benim de ortadaki ampul bozuldu. Tutup çekiyorum yukarıya doğru. Bu aldığınız modülleri alırken şuna dikkat edin. Bildiğiniz üzere ledler kutuplu komponentlerdir. Yani artı ya da eksi bağlantı yönü farklıdır. Lambanız çalışmayabilir. Aldığınız modüller üzerinde 4 tane diyot varsa köprü diyot görevi görür. Yani hattın polaritesini ledlerin çalışacak düzeye ayarlar. Otomatik olarak artı eksi yönünü belli eder ve bu şekilde ne yönde takarsanız takın ledlerinizi herhangi bir sorun olmadan çalışır. Bu arızalı modüldü. Bir müddet kullandım. Artık çalışmıyor. Şimdi diğeriyle değiştirelim.
Bu da evimde yedekte aldığım diğeriydi. Şimdi takıyorum tekrardan yerine. Bu diğerine oturttuk. Diğerlerini de kontrol ediyorum. Onlar da sağlam. Evet. Şimdi tekrardan yerine takalım. Aynı şekilde soketimi getiriyorum. Kolay bir şekilde. Zaten tırnağı belli. Yanlış takma imkanınız yok. Soketi yerine taktım. Lambamı test ediyorum. Evet. Sorunsuz çalışıyor. Aynı zamanda şuradaki ledin de bir tane çipi çalışmıyor. Yanmış galiba. İyice bozulduğu zaman onu da değiştiririm. Tekrardan üst kapağı kapatıyorum. Ve önce arka taraf, sonra da ön taraftan bastırarak yerine takıyorum. Ve bu şekilde işlem sonlanmış oluyor. Bu yapı Fluence'lerde ve Megane 3'lerde aynı. Tavan lambasını değiştirmek isteyenler için çözüm bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.